Evet arkadaşlar, hemen sıra sende yedi ile çözmek istiyorum çünkü çok güzel sorular öğrendiğinizi düşünüyorum. Bir bakalım. Ee, sorumuzu okuyalım. iki yüz üç küçükmüş arkadaşlar A artı B'den ve A artı B de üç yüz dörtten küçükmüş. üç yüz dörtten e, pardon üç yüz dört C'den küçükmüş. C de dört yüz üçten küçükmüş. Yukarıdaki sıralamada A, B ve C yine birer doğal sayıdır. Buna göre B artı C toplamı en fazla en fazla. Burada da arkadaşlar bize B artı C'nin toplamının en fazla kaçtır diye soruyor. Yani ben dolayısıyla B'yi de C'yi de bulabileceğim en büyük değeri bularak yazmalıyım. Şimdi arkadaşlar önce B'yi bulalım. Tamam mı? Ben burada B'yi en büyük kaç bulabilirim? A artı B'nin toplamı en büyük mecburen üç yüz dörtten küçük olan, şuraya yazalım. A artı B'nin değeri en küçük üç yüz üç olabilir. Şimdi ben B'yi en büyük gider üç yüz üç yazabilir miyim? Bu benim için önemli. E yazarım. Ben B'yi üç yüz üç dersem A'nın alacağı değer sıfır değil mi? E olur, A doğal sayıdır, sıfır olur. Bak topladım. üç yüz üç oldu. Bak hiçbir kurala uymamazlığım yok. Hepsi doğal sayı. İki basamaklı, üç basamaklı bir şey dememiş. Rakamları farklı dememiş. Ben B'ye giderim. Güzel güzel üç yüz üç değerini veririm arkadaşlar. Sonra da toplayacağım C ile. E, C'nin de gidip en büyük değerini bulacağım. C kolay olanı dört yüz üçten küçük ama en büyük bulmak için ben C'ye vereceğim değeri dört yüz iki yazarım. Tamam mı? O zaman toplarsam arkadaşlar burası yedi yüz beş oluyor. Tabii ki burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, B'yi en büyük yapmak için C, pardon, B'yi en büyük yapmak için A'yı en küçük yapacağım. A'nın alabileceği en küçük değer sıfırdır doğal sayı olduğu için. Bak daha küçük bir şey diyemem. Doğru mu? İki basamaklı dememiş, rakamları farklı dememiş, hiçbir kural söylememiş. A'yı sıfır, B'yi üç yüz üç aldım. Mecburen C'yi dört yüz iki aldım ve soruyu çözdüm. Ve sıralama sorusunun son sorusuyla arkadaşlar sekizinci soruyla görüşelim, olur mu? Haydi diğer tarafta bekliyorum seni. Bay bay.